Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Abilerim, ablalarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kişisel hesap, hani kişisel hesap da olabilir. Aslında geçen videoda sizlere mize hesabını nasıl kasacağınızı göstermiştim. Ama fark etmez, bu videoda da sizlere kişisel hesabınızı ve yani kişisel hesap olmayabilir, nasıl kasacağınızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu taktikler sayesinde hesabınızı günde iki bin üç bin falan takipçi yükseltebilirsiniz. Ben daha fazla yükselttiğim günleri de hatırlıyorum arkadaşlar. Videomuza geçeceğim ama her videoda duyurular yap-, yapıyorum ve bu videoda da önemli duyurularım var. Hani üçüncü dördüncü dakikayı alırsanız zaten videoyu, ha, yani tam başlamış oluruz videoya. Ama benim kemik kitlem bu videoları, yani şurayı izlesinler. Önemli şeyler söyleyeceğim. Bakın karşınızdaki benim Instagram orijinal profilim arkadaşlar. iki bin yedi yüz takipçim var. Benim buradan gelin, sormak istediğiniz sorular olursa bana sorular sorabilirsiniz. Her akşam canlı yayın açıyorum ve canlı yayında sizlere takipçi gönderiyorum arkadaşlar. Ve son fotoğraflarıma gelip de G T falan yazanlar oluyor. Oradan da G T falan kasabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yazanlar olmuş mesela. Oradan da G T falan kasabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bakın benim sizlere, abilerime ve ablalarıma takipçi sattığım bir Instagram profilim var arkadaşlar. İsmi de Doping Takipçi sıfır. Şu anda zaten yaklaşık üç dört videomda takipçi sattığımdan sizlere bahsetmiştim ve bu videoda da bahsediyorum. Bakın bu hesapta sizlere güvenilir bir şekilde takipçi satıyorum. Zaten bana bilgi için yazanlara da her türlü yardımcı oluyorum arkadaşlar. Bilgi için yazıyorlar, işte bilgileri gönderiyorum. Bakın bin takipçi otuz beş lira demişim işte, iki bin beş yüz takipçi yetmiş beş lira. Mesela zamanında indirim yaptığım günlerde iki bin takipçi altmış liraya aldı, hatta elli liraya verdiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Ama sizler yeter ki gelin ve ben takipçi satın almak istiyorum diyeyim, deyin arkadaşlar. Benim için o önemlidir. Sizin niyetiniz benim için önemli arkadaşlar. Ve bu arada şu anda, e, aktif takipçi satışlarım da başladı. Yani aktif bir şekilde takipçiler de satıyorum. Hani normalde arkadaşlar geliyorlar, işte ben aktif takipçi istiyorum diyorlardı. Aktif takipçi olmadığı için Türk takipçi satın alıyorlardı. Artık Türk ve aktif takipçiler de var arkadaşlar. Hani o şekilde de Türk takipçi isteyenlere de gönderiyorum arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Şöyle başka diyeceğim birkaç bir şey daha var. Ve bu videonun yorumlar kısmına da Instagram kullanıcı isminizi bırakın ve bir tane Türk bayrağı bırakın. Türk bayrağı bırakanlara da hani ayrı bir, ne bileyim yani arkadaşlar, bayrağımıza sahip çıkalım diyelim kısacası. Öyle arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Dediklerimi dedim. Yorumlara da Instagram'ınızı yazdınız. Abone olursanız ve videoya like atarsanız da çok mutlu olurum.
Şöyle hemen ilk başta arkadaşlar arama yerimize gelelim. Arama yerimize yazılacak ilk olay. Yani bunu her videoda söylüyorum ama arkadaşlar bakın bu arkadaşlar ciddi anlamda çok e, hızlı geri dönüş yapıyorlar arkadaşlar. Zagroslar ciddi anlamda çok hızlı geri dönüş yapıyorlar. Hemen şöyle Zagros yazalım. Şöyle Zagros yazdık arkadaşlar. Zagros değil, Zagros. Şöyle birazcık aşağı ineceğim. Zagros Apo varmış mesela. on altı bin takipçisi varmış. Arkadaşlar bu arkadaşlar genelde Adana'da oturuyorlar. Ve anlamadığım bir şekilde aralarında bir dayanışma yapmışlar arkadaşlar. En düşüğünün takipçisi on bir bin, on iki bin, yani bu tarzda takipçili olan, takipçileri olan hesaplar. Ve bizler de bu arkadaşlar yarar, bu arkadaşlardan yararlanacağız. Ve sizlerin gözü önünde bana takipçi gelecek. En az bir iki tane takipçi gelecek zaten. Ben kasmayacağım ama gelecek. Arkadaşlar mesela giriyoruz Zagros Apo'ya. Şuraya basıyoruz. Takip ettik ya arkadaşlar. Takip ettikten sonra şuradaki bakın aşağı doğru ok var. Çiziyorum şu anda. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar ve tümünü göre tıklıyoruz onun altında olan. Bizler buradaki arkadaşları takip edeceğiz ve bu videoda da nasıl ban yemeden takip ederseniz takipten çıkarsınız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen ben biraz takip edeceğim. Zaten banım da yok. Dikkatli olun sizler ban falan yemeyin arkadaşlar. Takip ediyorum. Şöyle. Hala takip ediyorum, bir dakika. Ve atıyorum arkadaşlar, bitti. Mesela herkesi ben takip ettim burada. Farklı birisine geçelim. Mesela bu arkadaşın takipçisi var gibi. kırk iki bin tane takipçisi varmış arkadaşlar. Aynı şekilde aşağıya doğru açılan çentiğe tıklıyorum. Tümünü göre tıklıyorum. Şöyle yavaş yavaş en aşağıdan takip ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlarda nasıl yorum kasacağınızdan bahsedelim. Şimdi ben bir kişisel bir hesabım arkadaşlar. Kişisel hesapların nasıl yorum yapacakları zaten çok bellidir. Mesela G T yazarsın, bilmem O yaparsın, son fotoğraf beğeni, karşılıklı beğeni falan yazarsın dostum. Bu şekilde takipçini kasarsın ama mize hesapları veya farklı hesaplar öyle değil. Mesela mize hesaplarında geçen videoda söylediğim gibi kendinize özgü bir tane yorum bulmanız gerekiyor. Yani herkes gibi sen de kişisel hesap gibi gidip, yani mize hesabın var ama kişisel hesap gibi G T G T yazarsan insanların ilgisini çekmezsin. Yani sadece takipçi yükselmiş olur. Beğeni falan yükselmez. Yani onun için özel bir e, yorum bulun. Yani bu yorum bulun, yaratın arkadaşlar. Yani yorumlar kendiniz yapın böyle. İçinizden gelen ve yararlı olabileceğini düşündüğünüz yorumlar yapın. Şöyle hemen birisine girelim mesela. O yazalım, G T yazalım. Yani kişisel hesaplar bu şekilde kasabilir. Ama mize hesabım varsa işte o iş biraz değişiyor arkadaşlar. Ben şöyle bir kere sayfamı yenilemek istiyorum. Gelen olmamış. Zaten şu anda göstereceğim taktikte gelen her türlü olacaktır. Şimdi arkadaşlar nasıl ban yemeden takip ederiz, takipten çıkarız arkadaşlar. Ve hani burayı buraya kadar izleyen arkadaşlar, bakalım yedinci dakika oldu mu? Buraya kadar izleyen arkadaşlar YouTube'ya buraya kadar izledim ve sadece Instagram kullanıcı ismini de yazsın. Ha, az önce de yazdıysanız devam edin. Buraya kadar izledim ve Instagram kullanıcı isminizi bırakın. Bu da önemli benim için. Her videonun bir yerinde zaten söylüyorum bunu. Şöyle ne diyecektim? Evet, nasıl ban yemeden takip ederiz? Arkadaşlar bir saatte bir, hatta yarım saatte bir en fazla elli kişiyi takip ediyoruz. Yani en fazla elli değil de kaçtı ya sınırı? Hatırladığım kadarıyla sınırı yüz elli falan da arkadaşlar. elli falan bir yerden aklıma geldi ama anlamadım. Bir yerden farklı bir uygulamaydı sanırım. elli hatırladığım takip etme sınırı. Instagram'da yüz elli, yüz veya yüz elli diye biliyorum arkadaşlar. Siz yarım saatte veya bir saat içerisinde en fazla yüz elli kişi takip edin ve bir saat içerisinde en fazla altmış, yetmiş, en fazla seksen kişiyi takipten çıkartın arkadaşlar. Eğer mesela on dakikada bir işte yetmiş kişi takip ettin, on beş dakika geçti aradan, yine işte yetmiş kişi takipten çıkardın. Arkadaşlar Instagram bunu anlıyor ve direkt size ban atıyor yani. Bu geri dönüşü olmayan bir şey yani. Direkt ban atıyor, gönderiyor. Şimdi hemen ikinci taktiğimize geçelim. Şuraya bir geri takip yazalım. Hashtaglere gelelim arkadaşlar. Etiketlere yani. Şuradan en yeniye tıklayalım. Ve burada arkadaşlar G T işte takipçi gelmez takip et falan arkadaşlar. Böyle şeyler oluyor. Direkt bunları beğeniyoruz. Yorum da yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Şöyle yukarı çıkalım birazcık. Neredeydi o? Böyle arkadaşlar. Neden en yeniye tıkladık derseniz şimdi sizlere onu da söyleyeyim. Bakın bu arkadaşımız bu gönderiyi altı saniye önce paylaşmış. Bakın çiziyorum. Bakın hatta çizmeye gerek yok. Bakın şu anda ekranda oynattığım yerde altı saniye önce paylaşmış. Bakın bu arkadaş da yirmi bir saniye önce paylaşmış. Bu arkadaş da otuz iki saniye önce. Yani yukarıya çıktık da sayfayı yeniledikçe yeni yeni gönderiler geliyor arkadaşlar. Sizler de aktif bir şekilde takip edin. Bakın mesela kırk altı saniye önce paylaşılmış bir yedi beğeni var. Yani buradaki arkadaşlar aktif bir şekilde size geri dönüş yapabilecekler.
Şöyle mesela yeniyoruz. Zamanı olan arkadaşlar için çok güzel bir yöntem. Zamanım olduğunda gerçekten güzel kasıyordum ve gördüğünüz gibi bir kişi geldi hemen. Yani sadece böyle sayfayı yeniliyorum ve gönderileri beğeniyorum. Ha, eğer daha hızlı yapmak istiyorum diyorsanız hem beğenenleri be-, beğenenleri takip edin hem de yorum yapın arkadaşlar. Fazla mı arkadaşlar dedim bilmiyorum ama. Yani bu şekilde aktif takipçi kasarsanız. Videomuz kaç dakika oldu? Yani buradakileri de beğenirsiniz arkadaşlar. Yani beğenirsiniz, takip edersiniz. Gördüğünüz gibi yani ka-, bir dakika içerisinde üç tane takipçi geldi arkadaşlar. Artık hani sizin uğraşınıza bağlı. Yani videom bu kadardı. Lütfen inşallah videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İzleyen arkadaşlar da yorumlara Instagram kullanıcı ismini bıraktım, bırakmıştır zaten. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyelim.